Anneciğim ben yatıyorum. Sonra kalkıp ders çalışacağım.
Işıl. İyi misin kızım? Mıhlamur ister misin? Hasta değilsin değil mi?
Yok yok iyiyim anneciğim. Biraz uyuyacağım.
Tamam, bir şey istersen haber ver canım.
Ya neden çıkmadı bu hala?
Beykoz yolundayız. Konum yolluyorum.
Ya nasıl kandırırsın kızım beni yine ya? Alo amirim. Amirim. Amirim.
Ah kızım ah be, ah be ben nasıl inanırım yine sana ya? Şu iş bir bitsin ben göstereceğim sana.
Nereye gideceğimizi bilsem gelmekten vazgeçerim diye mi söylemiyorsun?
Ne kadar sabırsız bir kızsın sen ya.
Sabırsız değilim. Merak ediyorum sadece. Ayrıca bana çok tehlikeli bir yermiş gibi geliyor.
Daha önce hiç görmediğin, bir daha da görmeyeceğin bir yer. Tek hakkım var.
Nasıl yani? Bildiğimiz bir ev gibi değil mi?
Bildiğim başka bir yer gibi değil diyelim. Ama sana söz. Eğer korkmazsan sana Emrecan'ın mektubunu vereceğim. Pek merak etmiştin.
Yiğit, ben çok korkuyorum.
Karışma diyorum sana kızım işte, karışma ya.